T R iki bin yirmi iki yirmi bin dokuz yüz otuz dokuz <clears throat> böyle güzel bir dişimiz. Bu sene <clears throat> kuşlarımız fazla yıprandılar, yarış, zorlu yarışlar geçti. Seneye de sadece erkek yarıştırma düşündüğümüz için dişi kuşlarımızı ihalemize koyuyoruz. Yine bu kuşumuzun kardeşi bu sene İzmit'te dördüncü, diğer bir kardeşi İzmit'te on sekizinci, diğer bir kardeşi Bolu'da dokuzuncu. Bu kendisi de maalesef ilk kısa mesafede kuşlarımız gelmediği için sonradan gelen kuşlar, ufak yaralı tedavi ettiğimiz kuşlar. Yani fiziki özellik olarak sorarsanız yani benim için neredeyse on üzerinden on puanlık bir güvercin. Yani hırsı da gayet iyi. Pedigresi de çok güzel. Anne zaten yüzde yüz gaby dişimiz. Damızlığımızda yıllardır kullandığımız bir sürü kardeşleri şampiyon olmuş oluyor bu kuşun da. Ve şimdiden alıcısına da hayırlısı olsun.